Shake your ass. Don't stop.
Gel. Halil. Gel. Yer değiştirelim. Halil, dümeyi düz tut. İskotoyu. Kendine çek dümeni. Lan Halil, düz tutarak gideceksin. Ayaklarını kapat. Halil, ayaklarını kapat. Kendine çek. Dümeni kendine çek. Kendine çek dümeni. Ey. Sen hadi. Gene otur oraya.
Ha.
İt ileri. Ya da kendine çek. Kendine çek. Kendine.
Çekiyorum.
İt ileri.
Ben de şuradan gemi
İt ileri. İt ileri. İt. Birazcık it yeter. Sen düz tut. Düzle. Düzle. Düzle düzle. Düzle. Düzlemiyorsun. Eğri değil, eğri değil. Seni korkma. Yardım ediyorum zaten. Gelince hiç korkma onlardan. Dalga bir şey yapmıyor. Otur, otur hemen. Oturacaksın hemen. Yoksa gemi... Bak düz. Düz tutarak hadi.
Hiç tutarak tutar.
Kendine çek dümeni. İt ileri. Kendine çek, kendine. Kendine çek. İleri otur, ileri. İleri otur. Şu tarafa, şu tarafa. Halil.
Ha.
Beni dinlesene. Şu tarafa otur.
Hı, çok dalga var.
Daha sıram bitince zaten. İskoto değil ama aslında. İskoto değil. Şu. Şu. Bu. Hayır. Hangisi? Ben şu diyorum, şu. Bu. Ya hayır. İskoto bu. Nasıl yapıyorsun? Bu ama yanlış, onu bırak. Ya hepsini değil. Bir tanesini tut. Tut onu. Ha? Çek. Çek iskotunu. İskotunu çek. İskotunu.
Iskatayı çek. Ayaklarını da kapat. Çek iskatayı. İt ileri, çarpışırız. İt ileri. Bacağından çek. Tamam. Şimdi çek iskatayı, iskatayı topla. Ya öyle toplanmıyor. Bir bacağına bak böyle. Tutuyorum bunu böyle, bunu tutuyorum böyle. Halil. Bak kürekçileri çarpacağız Halil. Çek kendini, çek. Çek. Çekiyorum. Tamam. Şöyle devam et. Tamam.
Tamam.
Hep sen mi sürsün? İt ileri. Çek kendini çek. Çek kendini artık. Düz tut. Düzle. Düzle düzle. Düzle nasıl öyle değil. Bak. Dur. Ya Halil düz tutmuyorsun, ileri itiyor. Düz tut. Düz tut. Ha, bak böyle. Ortaya bakacak. Bu buraya bakacak. Bana doğru. Bak çarpışacağız. İt ileri. Arkadaşını takip et. Çek kendine. Düğmeyi kendine çek. Çek kendine. İyice çek. Sen dalga. Onun parmağı bakayım kadar dalga. İt ileri it. Batıracaksın bizi Halil ya. Ne? İt. Tam it. Tam it. Tam it. Tamam. Şimdi it. Ya Halil. İtsene böyle it hadi. Uzatmadan kullan, daha rahat olur.
Uzatmanı.
Bak düğmenin şu çubuk var ya tutuyorsa. Evet o. Ama yamuk tutma. Hadi.
Ana.
Ama çok aşağıdan tutma onu. Çok aş Hayır, çok aşağıdan tutma onu.
Nerede?
Otur karşıya. Ama öyle oturulmuyor. Iskatayı da tut. Iskatalı değil. Bak, şunu görüyorsun değil mi? Bu iskatı herhalde.
Ne? Ne?
Şu iskatı şu. Şu. Şu şu.
Şu. Bu.
Bırak iskatayı.
Çarpışmayalım hadi.
Aa, gidiyoruz.
İlkini de. Halil.
Gidiyoruz.
Çek kendine. Hemen karşıya otur. Dümeni bırakmadan. Dümeni bırakmadan karşıya otur. Hı. Ama dümeni düz tutarak karşıya otur hadi. Kendine çekiyor şu an. Hadi ileri otur. Uzatmadan kullan. Uzatmadan kullan. İleri otur. Bu tarafa otur. Hadi bu, bu tarafa otur. İyi. Daha otur. Yoksa bu sana çarpar ve dümeni bırakmak zorunda kalırsın. Karşıya otururken de bu tarafa. İyi hadi. Sonuna kadar otur.
Gemi gel.
Sonuna. Ha, ayaklarını kapat. Dümeni düz tut. Düz gel. Ama genellikle oradan tutmamalısın. Şu ortadan.
Bu.
Hadi bak hoca bana kızacak şimdi. Hadi. Çek kendini.
Tamam. Herkes de orada. Sen misin?
Hı. Hayır hoca demiyor ki. Rüzgar nereden esiyor? Önden esiyor. Hemen otur karşıya hemen. Hadi. Ana polis. O ne ya? O ne ya? Çöp toplayan geliyor. Hadi. Hadi ne yapıyor? Dümeni düz tutarak otur karşıya. Karşıya otur ama öyle yapamazsın bak kafanda kalır öyle. Otur karşıya otur. İskota olma. Şu karışık işler değil iskota. Şu. Ha, bu. Buradan tut. Buradan. Tut onu. Çek biraz iskotunu. Çek. İskotunu çek. Önüne de bak.
Kim geliyor?
Tremola yap. Tremola yap. Hocam. Kendine çek. Tam çek.
Ben.
Bana tam çek. Dalga.
Hocam dalga var.
Ya dalga var ya, korkma. Bir şey olmaz.
Şimdi mi düz gideceğim?
O dalga bir şey yapmaz ki sana.
İt ileri. İt. Halil! Kendine çekme. İt ileri tam. Uzatmayla kullan. Uzatma. İt ileri. Bak öyle. İskotayı topla. Topla iskotayı. Öyle toplanmıyor ya. Çekiyorsun. Bir bacağında tutuyorsun, buradan alıyor, çekiyor. Ya bacağın arasına koysana, bas demedim. Şimdi buradan tut, çek. Ya ben sana söylüyorum. Ve çek. Buradan tut bacağının arasına. Sonra buradan tut, çek. Düz tut. Düz. Düz tut. Dümeni düz tut.
Hocam biz geldik.
Ben... Ya hayır. Hayır. Hayır, otur karşıya. Karşıya otur. Ortada kaldı işte dümen. Düz tut diyorum. Gene karşıya otur. Otur karşıya. Dümeni düz tutarak otur karşıya. Bak kafanda kalır o.
E ben nasıl gideceğim?
İt ileri.
Ya.
İt ileri. İt. İt.
İtiyorum.
Tam it. İyice. Hadi.
Aa vapur geliyor. Haydi yandık biz.
Yanmadık. Vapurdan niye korkuyorsun sen?
Bize bize ezer diye.
Ezmez. Görüyorlar onlar seni.
Görmüyor.
Görüyorlar, üç tane adam var. Onlar yol veriyorlar zaten. Dediğimi yapsa tabii ezmezler.
Şimdi nereye oturayım?
Karşıya başka nereye oturacaklar? Dümeni düz tutarak otur ya. Bırakma.
Oo,
İt ileri. Of deme, benim dediğimi yap. İt ileri.
sen bizi kesin ezdir.
İt ileri. İt diyorum işte. Hı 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 deme.
Sen, sen misin?
Hocaya sor.
E nasıl yaklaşıyor?
Çek. İt ileri. İt.
Çürümüyor. Hocam! Zeynep sürsün mü? Neden geliyor?
Aa.
Halil.
Niye gelemiyorsun?
Hocam gelemiyor.
Niye gelemiyor?
Yapmıyor çünkü dedi. Ey.
Zeynep dümene geç, kardeşinle iskeleye doğru gidin. Kimler gitmedi? İkiniz mi gitmediniz?
E? Git ileri.
Zeynep sen sen gel.
E?
Zeynep dümene geç.
Sen sonuçta ne yapacağını biliyorum.
Bak şurada bayraklar var. Bayrağı var bir tane. Asılı burada. Onun altında bir tane yelken var. Beyaz bir şey. Orası benim.
E?
Geçeceğim. Sen çok sorma soru. Dediğini ne?
Hocam bize de biraz yardım et.
Ya ben bilmiyorum.
Zeynep.
Ne?
Bana yanaş, değişelim.
Tamam.
Ne oldu sana böyle?
Ne oluyor bu?
O kürekçilerin işi kolay tabii. Ağaç da çarpacak.
Çarpmayacak.
Ya.
Çarpışmayın.
Çarpışmıyor. Kendine çek. Kendine.
Göre göre çocuğun üstüne gidiyorsun.
Kurtul oradan. Kurtul. Halil.
Hı.
Gençler. Koca denizde birbirinizi buldunuz ya.
Yer mi kalmadı başka?
Allah. Bize baksana.
Zeynep.
Efendim.
Zeynep'i de alalım. Tamam, bırak tekneyi.
Hocam ben.
Zeynep gel.
Hocam ben de sürdüm.
Tut arkadaşlarını. Neydi senin adın?
Ömer.
Samet. Samet mi?
Ömer dedi hocam.
Ömer.
Hocam ben de miyim?
Evet.
Yani ben bineceğim.
Zeynep sen iniyorsun kuzum.
Hocam bir de bu arada bir şey
Hocam ben de.
Evet.
söyleyeceğim.
Efe, efendim hocam.
İn kuzu.
De buraya. Oturayım mı? Otur otur.
Kapat ayaklarını.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi beni ileri.
Shake your ass. Don't stop.